Karanlık Rapçi
Serseri
ve Batuhan Kayalar
2013
Special for Celal Mutlu
Erzincan.
İsyankar Rap Time. Yürüyorum yolda bomboş sarhoş, yalnız kaldım, çarem de yok.
Elimde sigaram çekiyorum yine. Seni sevdim diye deli oldum be.
Kalbim seni arıyor, sen neredesin? Özledim seni, sen bilir misin?
Her satırımda ağladım güzelim, ağlamak çare etmiyor sevdiğim.
Yoksun yanımda, ben de bitkinim. Sende kalp var mı söyle be güzelim. Seni sevdim diye özür dilerim. Sokak başlarında seni ben beklerim. Hiçbir zamanda sen beni görmedin. Elimdeki sigaram benim tek şahidim. Senin için ben canımı veririm. Şimdi söyle yar, ben hiç mi sevmedin? Güzelim bak yine ağlıyorum böyle. Aklına gelir miyim ki söyle. Her yerde senin resmin var be. Hayal meyal hatırlıyorum sevgili. Senle geçirdiğim o güzel günleri. Ben de sevdim sevdim güzelim. Sakın ismimi unutma sevdiğim. Unutursan ben neyleyim?
Gözlerim işte seni arıyor ya. Ben seni seviyorum işte anla. Aklına ne zaman geldim ki ya? Hep sen başkalarının yanında. Bendeki kalpte dayanmıyor ki senin gitmelerine sevgili. Yine elimde kalemim yazdım be. Yetmedi mi sana olan sevgim söyle. Satır satır anlattım ben de. Sana olan sevgimi dinle. Sevmiyorsun ki inkar etme. Beni ateş atıp da ellere gitme. Bir kez olsun da seni sevdim de. Diyemezsin ki sevmiyorsun be. Dayanamaz artık acılara yüreğim. Yaptıklarınla beni de bitirdin.
Belki güleceksin rapi dinleyince, rapi gözyaşlarla yazdım ben de. Kimse yoktu yar benim yanımda, sensizlikte ağladım anla. Yine yoksun sen benim yanımda, bir şey değişmedi aslında. Karanlık dünyamda tek başıma kaldım işte, mutlu musun ya? Dertliyim bugün, dokunmayın bana, tek suçum seni sevmekti ya. Yine bak haykırıyorum ben sana, kimse duymuyor sesimi de ana. Seven deli oluyor bu hayatta, deliyim ulan kabul ediyorum ya. Hani nerede sizin insanlığınız, beni acımadan ateşlere attınız.